Müşteriye özel kan tahlili ve Tanita Viscan gibi cihazların sonuçlarını P D F olarak yükleyebilmek için öncelikle müşteriyi bulup müşteri sayfasına gitmeliyiz. Daha sonra diyet ve zayıflama menüsünden hangi bölüme dosya girmek istiyorsak o bölüme tıklıyoruz. Biz kan tahlili sonuçları seçeneği ile devam ediyoruz. Açılan ekranda dosya tarihini seçip, dosya adını girip, cihazımızdan dosyayı seçip yükle butonuna tıklıyoruz. Yüklenmiş olan dosyaları aşağıdaki listeden inceleyebilirsiniz. Her dosyanın yanındaki dosyayı indir seçeneğine tıklayarak dosyayı indirip veya inceleyebilirsiniz. Ayrıca her dosyanın yanındaki sil seçeneğine tıklayarak dosyayı silebilirsiniz. Üst menüdeki Tanita Viscan seçeneklerine tıklayarak o bölümler içinde aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz.